Volkan. Abi ne yapıyorsun orada?
Efendim abi. Vallahi abi 2 saatlik bir çalışma yaptık.
He.
Şimdi temizliyoruz altınlarımızı.
Abi niye bana böyle yer söylemedin sen? Beni hiç çıkmayan yere <laughs> gönderdin. Benim bir şey çıkmıyor benim ya.
Abi çıkar, senin de daha yeni başındasın şimdi.
He.
Senin de güzel çıkacak yani.
Daha sen reklamlardasın abi.
Reklamlar bölümü diyor.
Esas film başlamadı daha.
Tabii. Sen fragmandasın şu anda da.
Ne bileyim ben abi.
Başlamadı abi.
Ha maşallah maşallah. Allah bereket versin ya.
O 2 saatlik bir çalışma abi.
İyi abim çok güzel ya. Allah güle güle yedirsin.
Birazdan da 2 günlük, 2 gün değil 1,5 günlük bir çalışma. 2 gün bile sayılmaz.
Evet.
Onu içinde hepsini bir toplayacağım. Bundan beraber toplam.
İyi hadi bakalım hepsine bir bakalım bir de.
Hepsini bir bakacağız abi.
Tamam abim. Volkan abim.
Buyur abi.
Ne yaptın abi? Nasıl oldu durum?
Ne yapalım abi, toparladık. Akşam oldu. Karanlık çöktü.
Akşam oldu diyorsun değil mi bugün?
Evet abi.
He.
Karanlık çöktü abi. İşte ikinci günümüzü tamamladık.
Allah bereket versin diyor.
Allah razı olsun.
Nasıl malzeme durumu nasıl?
Malzememiz bu abi.
Oh maşallah.
İkinci günümüzü tamamladık. Günü kararttık.
Evet. Altınlarımız sarardı diyor.
Altınlarımız böyle abi. Şöyle abi. Ele avuca gelir şekilde.
Allah'ım Allah. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar şöyle bakın altınlara.
Şöyle parçayı görürsünüz. Bak şu parça.
Oh be.
Büyük bir parçamız.
Evet baksana.
Şöyle.
Oh oh.
Parçalar bu şekilde abi. Ele geliyor hepsi de. İri parçalarımız burada mevcut.
Abi çok güzel ya. İri parçaları güzel değil mi? Volkan abi parçaları güzel ya.
Evet, evet abi. Ağır, ağır ağır basıyor abi. Etli parça hepsi de. Bak.
Evet. Tabii tabii.
Hepsi de ele gelir. Hepsi de ele geliyor böyle.
Evet. Tıkır tıkır dur abi.
Gördüğün gibi.
He, aynen.
Hepsi ele gelir abi.
Oh maşallah maşallah.
Hepsi de ele avuca gelir.
Nasıl? Ah maşallah. İkimiz de sıralamış ki.
Evet.
Bak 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 parçaya bak.
Kanlara sığmıyor gari. Leğene topluyoruz leğenle.
Bak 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 parçaya bak. Kurban oldum bak.
Nerede abi? Ben kendi şeyimi bırakıyorum vallahi seni yine bakmaya gidiyorum buraya ya.
Yavrum benim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkardığımız altınlarımız. Maşallah çok güzel ya. Allah bereket versin.
Bak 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 bak.
Burada ne var ki ya? Orada da.
Abi parçalara baksana.
Vallahi mi?
Dana gibi.
Hani abi? Abi.
Baksana parçaya.
Abi ben şöyle bakayım abi şuna ya. Vallahi bakayım ya. Bırakın Allah aşkına ya. Abi sen okumanı biliyorsun. Nesi var? <laughs> Volkan. Volkan abi bu sen okumanı biliyorsun bu işin. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Bu nedir ya? Böyle bir şey.
Yarım saatte.
Bu nedir ya?
Yok böyle bir şey ya.
Maşallah ya.
Ben bırakayım bu oyunu.
Ben de oynamacım.
<laughs> Öyle bırakıyormuş.
Baksana kocaman kocaman. Güzel maşallah. Bu ne? Bu demir gibi bir şey. Bu ne? Uzun şey. Volkan?
Ne abi?
Bilmiyorum ki. Şu ne?
Demir abi.
Demir mi?
Demir demir demir. Eski şeyi böyle.
Maşallah ya. Şöyle altın.
Bu kadar mı senin presel çıktı? Hepsi.
He.
Şaka mı ya?
Vallahi hepsi o. Ayıkladım geldim.
Abi ya az mı abi? Daha baksana çok bunlar.
Yıkadım. Şeyi diyor, toprağı diyor, toprağı diyor.
Daha buranın. Ha.
Toprağa diyorum be ya. Bizimki leğen leğen anasını satayım.
Ha ha. Toprağı bu onun işte ya. Daha.
Hepsi bu çıkar işte. Toprağı.
Yavrularım be.
Eh yavrum be. Gözünü seveyim.
Maşallah maşallah maşallah.
Allah daha çok versin.
Amin.
Şenol abi bak altınlarıma Şenol abi.
Olduğu gibi olduğu bırakmasın.
Bayram bereketi abi onlar, bayram bereketi.
Evet bayram bereket, doğru söylüyorsun.
Kurban geliyor, bayram bereketi. Bunların parasından kurban alacağız. Hadi bakalım.
Evet.
Evet.
Bayram bereketi.
Evet. Yarım saatlik bir çalışma. Allah bin bereket versin.
Evet arkadaşlar. Buyurun görün altınları.
Yarım saatlik bir çalışma.
Yarım saatlik çalışma.
Buyur kardeşim. Evet, bu da aynı.
Aynen. Aynen abi.
Volkan benim de güzel çıkarmışım abi ya.
Allah güzel çıkarmışsın, bereket versin.
Allah bereket versin ya vallahi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Baksana.
Bu şekilde devam edelim.
Bakın arkadaşlar.
Tamam.
Altınımız.
Nasıl köylüler yapıyor görüyor musun da?
Bayram harçlığı bunlar.
Tabii.
Bayram harçlığı olacak.
Abi.
Şenol abi sen çok eyledin, ondan altını daha çıkaramadın daha.
Abi ben yok yok ondan değil, millet görmesin diye diyorum yani, üstüne örttüm yani.
Ha üstünü kapatıyorsun.
En az bir gram vardır burada yani.
Allah Allah'ım ya.
Allah diyorum ya Rabbim.
Yani
Ondan mı göstermiyor?
<laughs>
bilerek göstermiyorum milletin değil.
Ha, kapatıyorsun.
Herkes
Kapatıyor ondan.
Allah'ım yarabbim.
aynen bilerek üstünü örttüm gören olmasın diye yani.
Görüyor musun senin arkadaşı Volkan?
Evet, yapar abi.
Yapar mı?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar biz altın çıkarmaya devam ediyoruz.
Allah nasip ederse Cuma'ya kadar buradayız.
Cuma'ya kadar buradayız Allah nasip ederse.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet arkadaşlar.